Merhaba arkadaşlar. İkinci kanalımdan hoş geldiniz. Eğlencesine dediğim gibi videolar çekiyorum. Şimdi başlayalım. Arkadaşım yok diye hobi olarak yapıyorum yani. Yoksa hadi başlayalım. Ferrari ile başladık arkadaşlar. Arabalarımı gösterecektim ama unuttum. Neyse şimdi taksicilik yapalım. Şöyle göstereyim arabamı. Oğlum taksicilik yapmadan önce araba temiz diyor ama bence temiz değil. Aa, çalıştırınca anladık. Şuraya gidelim. Tamirciye gidiyoruz ilk önce. Durmaya niyet yok. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ile anlaşır demişler. Tamir ettik. Çok iyi. Işık. Uzun farları açtık. Şimdi nereye? Temizlikçiye. Çok iyi işaretledik. En sonunda benzinciye geçeriz arkadaşlar. Tamam. İç görünüş yapmadan süremiyorum. İç görünüş yaptım. Kornamız da çalışıyor. Şimdi simülatör oyunları ve korku oyunları daha fazla istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Şimdi başladık. Oha, araba uçtu amına koyayım. Gördünüz mü ne oldu? Bak bak, alt taraf görünmüyor. Tamam, şimdi geçebiliriz. Dur. Ayna yok ya, sağ ayna, o yüzden hiç görünüşte geçemiyorum. O araba pırıl pırıl oldu. Ferrari. Neyse başlayalım. Şimdi benzinlik nerede arkadaşlar? Oraya bakıyoruz ve işaretledik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İptal ettik şimdilik müşteriyi. İlk önce benzinliğe gidelim. Öyle değil mi arkadaşlar? Tamam, geldik. Yaya geçidi de dikkat edeceksiniz. Valla en iyi oyun bu ya. Doğru değil mi arkadaşlar? Böylece benzinimiz de dolmuş oldu. Doğru. İşaretleyelim. Şu müşterinin yanına gideceğiz. Like atmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Dur, dur, dur. Geçelim. Gidiyoruz. Bu arada hangi simülatör oyunları videosu çekiyorum bu kanalda. Diğer kanalda da aynı. Simülatör oyunları videosu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi müşterimize doğru gidiyoruz. Aha, yetiştik. Yetiştik müşterimize doğru arkadaşlar. Direktmen kestirmeden geçtim. İlk müşterimizi aldık. Taksi. Vay be, Ferrari. Çok güzel bir araç, bak görüyor musun? Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hız çok yüksek diye para kesti 10 lira. Sizde hangi araba var yorumlara yazın ve hangi arabayla taksicilik yapayım yorumlara yazın. Aman hay sikeceğim, ne diyeceğimi unuttum. Tövbe estağfurullah. Ne? Harbiden amına koyayım, ne diyeceğimi unuttum. Neyse, tövbe estağfurullah. Günah küfür etmek. Tövbe estağfurullah. Düz gidelim. <laughs> Sanki hiç etmiyorum. Gülmekten la bu bana kustu. Değil mi arkadaşlar? Şakacıyım ben. Şakacı Hamdo, beni kodemdo. Şakacı Hamdo. Bu bir espri. Hatay espri. Türkiye espri, Hatay espri her türlü olur.
Tamam, ışığı kapattım. Bir far açsam yeterli. Gidiyoruz, geziyoruz. Bakın ileride göründü. Tümsekte yavaş. Tamam. Bakalım kaç verecek. Bak 507 diyor. 1521. Çok iyi. Şimdi son müşteriyi alalım. Son müşteriyi alalım. Ha, baktım bir de rafıma, o yüzden durdum. Son müşteriyi alacağız ve videoyu bitireceğiz. Belki bitiririm, bilmiyorum. Belki de devam ederim. Bak bak. Dış görünüşteyken sürülmüyor. Zor oluyor kontrol. Niye böyle bilmiyorum. Ferrari. Bakın Lamborghini de var. O arabayı biliyorsanız yorumlara yazın. Ve başka hangi araba var? Hangi arabayı da söyleyeyim. Şimdi en iyi araba oyununu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 736. Zaten amaç para kasmak değil, araba sürmek. Aha, tam gece oldu, tamam. Farı tam yaktık gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Buna benzer harika oyunlar videosu gelecektir.